Komutanım, bu iş sana düşüyor. Biliyorsun tim komutanımız yok. Erdem komutanım da kendi aranızda halledin dedi. E, en rütbelimiz de sensin.
Ben anlamam o işlerden. Avcıya götürsen onu.
Emredersiniz.
Hı hı.
Avcı.
Bana hiç gelme.
Ne var ya?
Ya şimdi heyecanlanırım, yanlış bir şey söylerim, saçmalarım falan.
Ya gel beraber gidelim gel. Gel ben hallederim. Bir mikrofon rica edebilir miyim pardon?
Ee, şey, e, şarkı türkü olayından önce biz bir dans edecektik ama.
Yenge şarkı türkü işlerine aşık bakıyor. Ben konuşma yapacağım.
Ne konuşması abicim?
Vaaz vereceğim. Hayber Kalesi'nin fethini anlatayım diyorum ha.